Selam. <laughs> Yine ben. Komşu çocuğu Furkan geldi. Tanışma videosunun ardından bir video daha çekmem gerekti çünkü <laughs> söylemek istediklerim var. Çok güzel yorumlar aldım videonun ardından. Arkadaşlarımızdan. İşte çok içtensin diyenler olmuş. Çok olduğun gibisin, cana yakınsın falan filan. Senle çok eğlenceli kankiler olabiliriz diyenler olmuş. Çok güzel yorumlar aldım. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Bir de şey aldım. <laughs> Bazı Hanzolar. Bu bana yönelik olumsuz eleştirilerinden dolayı değil. Üslubunu bilmedikleri için, nasıl bir üslup kullanmaları gerektiğini bilmedikleri için. Sen kendini marjinal mi sanıyorsun? Sanmıyorum. Kendimi marjinal sanmıyorum. Marjinallik dediğimiz şeyin kelime anlamını öncelikle bilirseniz, marjinallik çizgi dışılık ve olağandan farklı olma durumudur. Bu da daha ziyade düşüncede ortaya çıkar. Böyle bir insan marjinal olmaya çalışırsa zaten bu kasıntı durur. Kasıntı durmayan, düşüncelerinde ve tavrında marjinalliği yakalayabildiğiniz insanlar, onu size veren insanlar zaten marjinaldir. Neyse, bunları açıklamak için gelmedim. İyi yorumlar için de, az da olsa kötü yorumlar için de daha ziyade çok iyi yorumlar aldım. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Siz de cana yakınsınız ve iyisiniz. Teşekkür ediyorum herkese. 3 tane şiir okuyacağım. <laughs> Şimdi aslında ne yalan söyleyeyim, ben bugün pazar diye açtım videoyu. Bugün pazar şiirini okuyacaktım. Ama bugün cumartesiymiş. Videoyu açtıktan sonra da çaktırmayayım dedim. Devam ettirdim. 3 tane şiir okuyayım. Hızlıca da okuyayım, videoyu kapatayım. Çok fazla megabayt oluyor uzun zamandan sonra. YouTube'a atması falan da zor oluyor. Çevirmesi de zor oluyor <laughs> falan. Hadi bugün pazar olsun. Nazım'ın Bugün Pazar şiirini okuyayım. Bugün pazar. Bugün beni ilk defa güneşe çıkardılar. Ve ben ömrümde ilk defa gökyüzünün benden bu kadar uzak, bu kadar mavi, bu kadar geniş olduğuna şaşarak kımıldanmadan durdum. Ve saygıyla toprağa oturdum. Dayadım sırtımı duvara. O anda ne düşmek dalgalara, o anda ne kavga, ne hürriyet, ne karım. Toprak, güneş ve ben. Bahtiyar.
Piraye'ye yazdığı bir şiir okuyayım. Sonra acımasız Nazım'ın Münevver'e yazdığı bir tane şiir okuyacağım. Sen sabahlar ve şafaklar kadar güzelsin. Sen ülkemin yaz geceleri gibisin. Saadetten haber getiren atlı kapını çaldığında beni unutma. Ah saklı gülüm, sen hem zor hem güzelsin. Şiirlerimin ılıklığında açılmalısın. Sana burada veriyorum hayata ayrılan buseyi. Sen memleketim kadar güzelsin ve öyle kal. Piraye'ye böyle. Münevvere ne yapmış Nazım? Sen esirliğim ve hürriyetimsin. Çıplak bir yaz gecesi gibi yanan etimsin. Sen memleketimsin. Sen ela gözlerinde yeşil hareler. Sen büyük, güzel ve muzaffer ve ulaşıldıkça ulaşılmaz olan hasretimsin. Bu videoyu da böyle kapatalım. Belki başka videolar çekerim, belki çekmem. İlk video için gelen iyi yorumlara teşekkür etmek için kötü yorumlara da saygı duyduğumu ya da bir sosyalist olarak düşünce özgürlüğüne en çok ben önem veririm ve düşünce özgürlüğü için savaşırım. Çok sevdiğim bir söz vardır. Düşüncelerinize katılmıyorum ama bunu ifade edebilmeniz için canımı bile veririm. Onun için herkes çok sağ olsun ama ben kafama göre videolar çekmeye falan devam edeceğim. Herkese iyi günler, mutlu günler, huzurlu günler.